Sevgili yengeçler, yükselen burcu ve güneş burcu yengeç olanlar, bu videoda sizlere Nisan aylık burç yorumlarınızı paylaşıyor olacağım. Nisan ayında bir yeni ay, bir dolunay, bir güneş tutulması, yani ikinci bir yeni ay yaşanacak. Ay genelinde diğer önemli gökyüzü görünümlerinizle birlikte burcunuz nasıl etkiler alacak? Hadi dilerseniz vakit kaybetmeden şöyle detaylıca bir bakalım Nisan ayına. bir Nisan'da on bir derece Koç burcunda Merkür kavuşumlu bir yeni ay yaşanacak. Nisan ayına güzel bir giriş yapacaksınız. Siz sevgili yengeçler onuncu ev alanlarınızdan daha çok etkisini alacaksınız bu yeni ayın. Yani işiniz, kariyeriniz, mesleğiniz, çalışma hayatınız, patronunuz, amiriniz, müdürünüz, şefiniz veya üstleriniz, astlarınızla olan gündemleriniz, hedefleriniz, hayalleriniz, e, beklentileriniz, itibarınız, sosyal başarılarınız, babanız veya kendi babalığınız. E, çalışmıyorum, iş veya kariyer hayatım yok diyorsanız da toplumdaki saygınlığınızdan, itibarınızdan, sevilme durumunuzdan bahsedebiliriz. Bu konularda e, gözünüzü karartıp yeni başlangıçlara karar verebilirsiniz. E, azimle yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. on iki derecede, on bir derecede olacak demiştik bu yeni ay. on iki derece, bir derece orb ile Aldebaran sabit yıldızı da bu yeni aya etki edecek. Sağlam kararlar aldıracak size. Duygular coşacak, istekli olacaksınız. Emin olarak kararlar aldıracak size. Sezgiler, hisler de artmış olacak. Yani güzel etkisi olan bir yeni ay ile Nisan ayına giriş yapacaksınız. beş Nisan'da yirmi iki derece Kova'da Mars ve Satürn kavuşum yapacak. Siz sevgili yengeçler daha çok beşinci ev konularınızdan etki hissedeceksiniz. Yani keyif aldığınız, yapmaktan, uğraşmaktan, e, hoşnut olduğunuz uğraşlarınız, hobileriniz, aşk, sevgi, flört, duygusal ilişkiler, estetiksel konular, sanatsal aktiviteler, çocuklarla ilgili gündemler, yatırımlar, finansal konular, bu gibi konularda belki biraz zorlanıyorsunuzdur, mücadele veriyorsunuzdur. İşte biraz daha sabırla bu mücadelenizin güçlenmek ve sağlamlaştırmak adına biraz daha bu mücadelenizin devam edeceğini söylüyor aslında bu açı bizlere. yirmi iki derecede demiştik, e, olacak bu kavuşum. yirmi üç derecede ise bir derece orb ile Sadal Suud sabit yıldızı var orada. E, bu sabit yıldız güçlü etkili bir sabit yıldızdır. Olumlu açıdan bakarsak, olumlu etkilerine manevi gücü arttırır, şansı, bereketi arttırır. Olumsuz yönüyle de Dost ihanetini getirebilir, nankörlüğü yaşatabilir, gizli ilimleri arttırabilir, ee, baba ile ilgili konular gündeme gelebilir, otorite ile ilgili yani patron olabilir, otorite gördüğünüz figürler olabilir, katı sert bir tutum e, yaşanabilir. Bunlara karşı e, dikkatli olabilirsiniz bugün beş Nisan gününde ve civarında e, biraz daha iletişimlere dikkat edilmeli. on iki Nisan'da ise yirmi dört derece Balık burcunda Jüpiter ile Neptün kavuşum yapacak. Bu ikili on üç senede bir kavuşum yapar ama aynı burçtaki kavuşumunu, yani balıktaki kavuşumunu yüz altmış altı yılda bir yapar. Yani bin sekiz yüz elli altı yılında olmuştu en son bu kavuşum. Daha çok sıvıları konuşacağız. Yani sular, yağlar, yağmurlar, denizler, petrol, yeraltı kaynakları konuşuyor olabiliriz. Savaşları, barışları konuşuyor olabiliriz. İlahi gücü, ilahi aşk arttırdığı için konuşulabilir. Hisler, sezgiler, inançlar, hayaller daha coşkulu yaşanacak. on altı Nisan'da ise Terazi burcunun yirmi altı derecesinde dolunay yaşanacak. Siz sevgili yengeçler dördüncü ev konularınızda hissedeceksiniz bu dolunayın etkilerini. Yani aile, yuva, ebeveynler, ev sorumluluğu almak veya evin taşınması, gayrimenkul elde etmek ya da gayrimenkulün satılması, tapu, emlak gibi konular, evin e, içindeki değişiklikler, ev bireyleriyle ilgili konular, ebeveynler, anne babayla ilgili gündemler ya da yeni bir ev oluşturulması, evlenme ile ilgili konuları ifade eder. Arcturus sabit yıldızı da etki edecek bu dolunaya. E, bu başarı ve ruhsal ilahi kanalların güçlenmesi, açılması anlamına gelir. Kalıcı başarıları ama uzlaşmayla gelecek olan başarıları getirir. Kalıcı kararlar almayı getirir. Barışı ve güçlülük gibi etkileri getirir. Aile içerisinde kırgınlık, dargınlık varsa bu uzlaşma, barış ve güçlü güzel etkileri getirecektir bu dolunayla birlikte. Veya evin satışı, arsanın satışı, yuvanızla ilgili bir gündem varsa veya pürüz yaşıyorsanız bu satışla ilgili bunun e, uzlaşmayla, barışla sonuçlanması anlamına da gelebilir. Veya tadilat yaptırdınız, e, ustalarla anlaşamıyorsunuz, bir türlü e, tadilatınız sonlanmadı. Artık uzlaşarak, e, anlaşarak bunun sonuca varması şeklinde de bir netlik getirebilir bu dolunay. yirmi yedi Nisan'da ise Venüs Neptün ile kavuşum yapacak. Daha önce on iki Nisan'da Jüpiter Neptün ile kavuşum yapmıştı. yirmi yedi Nisan'da da Venüs Neptün ile kavuşum yapacak. Yeni bir aşka başlama veya var olan aşkınızdaki sorunların çözümü gibi güzel etkiler, parasal, finansal konularda güzel dokunuşlar, etkiler, Romantizmin artması, hedefler, idealler, planlarda güzel sonuçlara doğru ilerlemek, dargınların barışması, maneviyatın artması, ilahi aşkın hissedilmesi, rüyalar, sezgiler artması, sudan gelecek şifalar veya sıvılarla ilgili güzel haberleri getirebilir bu güzel kavuşum etkisi, bu kavuşumun açısıyla. otuz Nisan'da yani ayın son gününde Boğa burcunun on derecesinde ise Uranüsyen bir güneş tutulması yaşanacak. Güneş tutulmaları bir nevi yeni aydır ama yeni aylar bebek adımlarla yeni başlangıç yapmak gibidir. Yani minik adımlarla başlangıçlar ve kısa etkilidir. Güneş tutulmaları ise büyük, güçlü, sağlam adımlar atarak kalıcı, altı aya kadar etkili olan başlangıçlar yapmak anlamına gelir. Siz sevgili yengeçler on birinci ev konularında bunu daha çok hissedebilirsiniz. Kariyeriniz ile ilgili buradan gelecek olan gelirlerle ilgili başlangıçlar, kararlar ya da yeni arkadaşlıklar, yeni gruplar, yeni sosyal aktiviteler, dernekler, kulüplere üyeler, üyelikler, e, yani sosyal çevreniz, ortamınız bir anda değişebilir. Bunlarla ilgili sürpriz, beklenmedik olum, oluşumlar içinde olabilirsiniz ve bu atacağınız tohumlar, başlangıçlar altı ay kadar etkileyecek hayatınızı. Huzur, sabır, maddi manevi güvence de ön planınızda olacak her zaman için. Sağlıkta Nisan ayında daha çok bel, boyun fıtıklarına dikkat edilmeli. Safra kesesi, idrar yolları ile ilgili sorunlar, el, ayak bilekleri, bacaklar, tansiyon, damarsal sorunlar, baş bölgesi ile ilgili sıkıntılar veya ruhsal olarak da takıntılı olmak, anksiyete gibi e, konulara dikkat edilmeli. Videoyu buraya kadar dinlediyseniz sevgili dostlarım çok çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan e, yüklediğim zaman ilk siz haberdar olabilirsiniz. Danışmanlık almak ister, yıldız haritanıza baktırmak isterseniz de e, bana ekrandaki iletişim numaralarından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Ee, yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle mutlu, huzurlu, sağlıklı, keyifli bir Nisan ayı geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.